Evet. Oo. Abi güncellemeye gel. Saatlerdir şu oyunu güncellemeye çalıştım. Abi tam böyle gelmişim eve, böyle oturdum, açtım bilgisayarı. Güzel bir tane Rainbow maçı gireyim böyle. Ulan ne ara güncelleme yedin? Ne ara ne ara benim gireceğim günü mü bekliyorsun? Ne 4 GB ne indiriyorsun kardeşim ya? Aa, güncellemeye çalıştım. Hani adamlar tekerlekli sandalyede savaşçı yapmış. Hani bunun bir üstü uzayda mastürba. Anlayacağınız üzere bugün de bir Rainbow maçıyla karşı karşınızdayız. Rainbow videosuyla karşı karşıyasınız. Sısınız. Allah. Umarım fan sesi size gelmiyordur. <laughs> Ne oluyor? Hayır bak, Mozai'ye bir şeyim var şu anda. Şu sıralar bir korkum var o yüzden. Sıralar bir korkum var, o yüzden abi seçmeye çok korkuyorum. Bu yüzden Ela da olmaz, yok. Her şey korkum var şu an yani. Dur bekle, geçebileceğimiz bir yer vardı diye düşünüyorum. Şimdi.
5 seconds.
Changing max!
My evil eye has your back.
Bomb located by OpFor.
Lan oyuna ne oluyor oğlum? Allah'ıma dualar ediyorum şu anda. Hani diyorum inşallah 5. kaydım falan yani.
Placing my evil eye. Throwing F not.
Bekle. Maç.
Could you make a movement hole for me, please?
Evil eye is ready.
Tamam, teşekkür ederim. Seni ben susturayım şöyle hepinizi ben de. Güvenlik gerekçesiyle. Neyse. Çok böyle abartırlarsa. Merhabalar efendim, merhabalar. Oğlum bu oyunun kasma sebebi ne böyle ya? Kafama yemem hiç. Hayır. Ne?
Okay, I got your back if you got my back, okay? Simple.
O adam beni nasıl öldürdü az önce? Abi kusura bakmayın ama.
15 seconds left.
Ah yeah, ah yeah.
OpFor eliminated. Mission successful.
Bugün işimizi yaptık ama. Sol gözüm var ya full yaş içinde. Ben bu karakteri daha kullanmayacağım. Tachanka kullanacağım. <laughs> Şaka yapıyorum, yok yok. Ben bu karaktere şeyim var. Yemin ettim daha almam. Vardır alırım. Ben bu olayı burada bitiririm. Şimdi ya Ne bu böyle bir anda bırakıyor yorum koşmayı ya. Böyle hassas gibi böyle hani böyle hafif çekince şey oluyor böyle.
10 seconds left.
Ama benim klavyemde problem olabilir.
5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Sen benden kaçabilecek. Kaçamam. Oyun oğlum. Oh! Ah!
Throwing mine.
Az kalsın. Valla.
You have been spotted.
Bana yardım.
One friendly operator remaining.
Ya bir ben mi kaldım gene ya? Ya abi. Aa!
Neutralized.
Ölüş şeklime bak. Aa! Abi ne bu şimdi? Aynı senaryo geri yaşanırsa vallahi Alt F4 çekerim ben bu oyuna.
10 seconds to go.
Dayanamam ben, yok abi yok. Dayanamam. Kaldıramam daha fazla ya.
5 seconds before insertion.
Çok güzel.
You found a bomb.
Ben bu karakterin özelliğini çok anlamadım. Ben sizi ne geçiyorum? Beni bekleyin. Mal amına koyayım. Bak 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 hareketlere bak. Nerede o? Tamam. Ona ne vuruyorsun? Adam mıymış? Yes. Git ya. Vurursun onu. Dolanacak o bence de. Ya öyle çık da kafana ye onu. Allah'ım. Gamepad'den mi oynuyorsun abi? Ne yapıyorsun? O nasıl biraz kamerayı yavaş çeviriyor adam. Oo.
We have been eliminated.
Bu maçta mı kaybediyoruz abi? Kafama sıkacağım ya. Ya vallahi kafayı yiyeceğim ya abi. Ne bu ya? Karakteri alınca mı şey oluyorum? Cenabet mi oluyor? Ne oluyor ya? Gireyim en iyisi ya. Şimdi ya saçma salak bir yer seçerim. Mahvolurum. <laughs> Heh. Allah alınır mı abi ya?
Op 4 is reinforcing its location.
Bak 2-1 takım önde. Biz gene bir sayı gerideyiz. Ona pompalı alınır mı abi ya? Ona pompalı alınır. Bak bir tane AFK var yani ben
10 seconds before insertion.
ne diyeyim yani?
5 seconds to insertion.
<laughs> Bir kere kaybediyorum ama. Eğlenceli oluyor ama.
Reload!
Bak şimdi.
Throwing flashbang. Throwing flashbang!
Ya sen! Orospu çocuğu, orospu çocuğu, çocuğu, orospu çocuğu,
You have dropped the
orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu, Neyse Allah'tan bir kill'imiz oldu. <laughs> Biliyorum abi. Ben geleceği görebiliyorum ben. Adam sanki tuşlara böyle sanki osu oynuyor adam ya. Tuşlara teker teker basa basa geliyor abi. Ben kafayı yiyeceğim ya. Ya zaten %1 milyon kaybettik ya.
10 seconds. We have been eliminated.
Yani ben ne diyebilirim abi? Ben geleceği görebiliyorum. Ya bu videoda bu kadar oldu yani. Gene kaybettik ya. <laughs> Ben ne anladım bu işten şimdi yani. Allah'ım. Şu karakteri de açacağım. Battle Pass almayacağım. Neyse hadi Allah'a emanet. İyi akşamlar diliyorum. Takım arkadaşlarıma da teşekkür ederim bu arada yani. Çok sövdük ama <laughs> geçen maç ama çok sinirlenmiştim o dünkü maçtan sonra. Neyse hadi görüşürüz.